Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarifim var. İster börek deyin, ister çörek deyin, tamamen yorumlamayı size bırakıyorum. Dilerseniz hemen yapım aşamasına geçelim. Evet, borcam kasemin içerisine bir yemek kaşığı kadar kuru mayamı alıyorum. Daha sonrasında ise yine aynı şekilde bir yemek kaşığı kadar da şekerimi ilave ediyorum. Ve bir bardaktan 2 parmak eksik ılık sütümü döküyorum. Yani sütümüz çok sıcak olmasın, çok da soğuk olmasın. Sıcağa yakın diyebiliriz. Çırpıcı yardımıyla şöyle biraz karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Evet, toplamda 3 adet yumurtamız var ama bir tanesinin sarısını dışarı ayırdım üzerine sürebilmek için. 100 gram da tereyağımı alıyorum kabımın içerisine. Evet, oda sıcaklığında bekletmiş olmanız çok önemli. Tereyağınızı oda sıcaklığında beklettirin ki hamurunuz güzel şekil kıvam alsın. Evet, biraz karıştırdıktan sonra 2 su bardağı unumu eleyerek spatula yardımıyla biraz karıştırdıktan sonra daha sonrasında tekrar un ilavesi yapacağım ama elimle devam edeceğim. Dediğim gibi spatula ile bu şekilde biraz karıştıracağım. Biraz özleşmesini sağlayacağım. Bu arada kanalıma da abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Beğen butonuna da basmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu şekilde dediğim gibi biraz da tuzunu ekliyorum. Tuzunu daha önceden ekleyebilirdiniz ama sonradan aklıma geldi. O yüzden şimdi ekliyorum. Tuzum da bir tatlı kaşığı kadar yeterli olacaktır. 2 su bardağı kadar unumu ekledikten sonra şimdi elimle yoğurma işlemine geçiyorum. Toplamda 4 su bardağı un ekledim ama unun kalitesine göre miktar değişebiliyor. O yüzden lütfen temkinli giderek kata kata o şekilde giderseniz çok daha iyi olacaktır. Hamurum da artık istediğim kıvama geldi. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Şimdi hemen son şöyle bir toparlıyorum. Daha sonrasında ise üzerini güzel bir şekilde streçle kapatacağım. Son olarak da bir bez örteceğim. Yaklaşık 1-2 saat kadar dinlenmeye bırakacağım. Yani mayamız gelene kadar bekleyelim. Evet, dediğim gibi bu şekilde bekleteceğim.
Evet, gördüğünüz gibi hamurumuzun mayası çok güzel geldi. Tam istediğim gibi. Şimdi elimle biraz şöyle kenarlardan yoğurarak, hafif bu şekilde yaparak havasını almam gerekiyor ki maya kokusu gelmesin, bizi rahatsız etmesin. Şimdi hemen tezgahıma alıyorum. Şöyle tekrar toparlayıp yuvarlak yapacağım. Daha sonrasından hafif un serperek açma işlemine başlayacağım. Hem yapımı çok pratik, bir o kadar da lezzetli. Aslında bana sorarsanız çöreği anımsatıyor. Ben içerisine ceviz kullandım. Tabii tercih size kalmış. İsterseniz patates, kıyma, yani farklı malzemelerde kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben cevizi daha çok yakıştırdığım için cevizi tercih ettim. Evet, hamurumu açıyorum. Hamurum yuvarlak şekilde olmayacak. Mümkünse kenarları küt olsun. Yani kare ya da dikdörtgen diyeyim ben size. Dikdörtgen şeklinde söylemek daha doğrusu olur. Şimdi tereyağı ile içerisine şöyle kaşın tersiyle yağlıyorum ki daha kıyır kıyır güzel bir kıvam ve lezzet versin. Eğer tereyağınız yoksa margarinle de bu işlemi yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben içerisine ceviz kullandım. Bir su bardağı kadar çekilmiş ceviz kullanmanız yeterli olacaktır. İşinizi fazlasıyla görecektir. Şimdi hemen uzun olan kısımdan doğru yuvarlama işlemine geçiyorum. Çok pardon. Rulo gibi sarıyorum. Evet, sardım. Şimdi biraz çektireceğim. Yani hamurumu biraz daha açtırıp yuvarlak simit haline getireceğim. Evet, bu şekilde şimdi kesme işlemine başlıyorum. Bu şekilde çiçeği anımsatıyor. Bilmiyorum siz neye benzettiniz ama bana çiçeği anımsattı. Görünüş olarak da çok güzel ve çok şirin duruyor. Tabii siz bunu keserek de, normal yuvarlak keserek de o şekilde tepsiye dizebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Şimdi bu şekilde sırasıyla hızlı bir şekilde açacağım. Sizi sıkmamak adına biraz hızlı hızlı gösteriyorum. Hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Anlaşılır bir dilde söylemeye çalışıyorum. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa yorumlar kısmında yazarsanız ben size hemen dönüş sağlarım.
Evet, bu şekilde. Çok basit bir işlem. Ve hamurumuz neredeyse artık hazır. Şimdi hamurumu dinlenmeye bırakacağım. Eğer vaktiniz varsa 1-2 saat, yani 2 saat olmasa bile 1 saat kadar dinlenmeye bırakın ki tepsi mayası gelsin. Eğer vaktiniz yoksa da fırında 50 derecede yaklaşık 20 dakika kadar bekletmeniz yeterli olacaktır mayası gelmesi için. Ben yumurtamı sürdüm. Susamımı döktükten sonra mayasını bekledim. İsterseniz siz o işlemi yapmadan önce de mayasının gelmesini bekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. İsterseniz üzerine susam da kullanmayıp bu şekilde sade de yapabilirsiniz. Ama ben susamı bu tarz çöreklerde, böreklerde sevdiğim için o yüzden yakıştırıyorum ve kullanmayı tercih ediyorum. Dediğim gibi siz nasıl arzu ederseniz o şekilde yapabilirsiniz. Artık hamurumun mayası geldi. Fırına girmeye hazır. Alt üst ayarlı 180 derece fırında kontrollü bir şekilde pişirelim lütfen. Evet, gördüğünüz gibi böreğimiz de pişti. Evet, görünüşü gayet güzel, muazzam. Lezzeti de bir o kadar güzel olduğundan emin olabilirsiniz. Mutlaka, kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi sıvı yağ ile fırça yardımıyla susamları dökülmeden yavaş yavaş biraz sürelim ve yumuşamaya bırakalım. Eğer sıvı yağ istemiyorsanız üzerine nemli bir bez örtün. 20 dakika kadar bekletin, yumuşayacaktır zaten. Hemen bir tane keserek size iç kısmını, dolgusunu, dokusunu göstermek istiyorum. Videomu buraya kadar da izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Olumlu ya da olumsuz mutlaka dönüşlerinizi bekliyor olacağım. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bir dilim kestim. Şimdi hemen elimle kırarak dolgusunu, dokusunu, iç kısmını dediğim gibi görmenizi istiyorum. Muazzam bir lezzeti ve görüntüsü var. İsterseniz bu şekilde yaparak derin dondurucunuza da atabilirsiniz. Ani bir misafiriniz geldiği zaman hemen fırınıza sürün. Çok daha lezzetli ve çok daha çıtır olacaktır. Yaptığınız zaman zaten kesinlikle bana hak vereceksiniz. Evet. Artık videomuzun da sonlarına geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.